Merhaba sevgili hanımlar. Süreyya'nın Örgüleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yine güzel bir patik modeliyle sizlerin karşınızdayım. Biliyorsunuz bu patiklerimi sizlerle paylaşmıştım. Bir de aynı patiği bebekler için uyarladım. Şöyle de göstermek istiyorum. Gerçekten bebekler için de çok güzel oldu. Dilerseniz böyle giydirebilirsiniz. Bu şekilde de kapatıp giydirebilirsiniz. Aynı şuradaki gördüğünüz deseni bu patiğimin de üstüne uyarladım. Alt kısmından dikişli ve arka kısmından dikişi var. Burada bir ufak büzme işlemi, bir de düğmeyle de süsledim. sıfır bir yaş grubuna uygundur. Ee, eğer sizler de benimle birlikte yapmak isterseniz buyurun birlikte yapalım. Şimdi iplerime gelince iplerimin ikisi de patiklik ip. üç numara şişim var. Bir iğnem, bir de böyle bir çift düğmeyle bize lazım. Hemen örgümüze başlayalım. Evet, öncelikle ilmek atarak başlayacağız. Sizler de bebeğinizle böyle kombin yapıp giymek isterseniz çok güzel bir model oldu. İlmeklerimizi bu şekilde atarak başlayalım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane ilmeğimi attım. yirmi altı ilmek olana kadar ilmeklerimizi atalım. yirmi altı ilmeğimi attım şişimin üzerine. Yine birlikte sayalım. Bakın iki, şöyle iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı. Daha büyük yapmak isterseniz eliniz çok sıkı değil ise ikişer ilmek artırarak numara sayısını büyütebilirsiniz. Eğer eliniz çok sıkıysa dörder ilmek de atabilirsiniz. Şimdi birinci ilmeğimden bu şekilde düz olarak öreceğim. Haroşayı ben her iki taraftan düz olarak örüyorum. Eliniz hangisine alışıksa o şekilde de haroşa oluşturabilirsiniz. Her iki taraftan ters örerek de haroşayı örebilirsiniz. Bu yirmi altı ilmeğimi bu şekilde düz olarak öreceğim. Çok kolay, inanın bir saatte tekini yapabilirsiniz.
Bütün ilmeklerimizi, patiğimiz yirmi altı ilmeğin üzerine devam ediyor. Tamamı haroşa. Sadece patiğin burun kısmı, ön kısmında bir eksiltmemiz var. Dediğim gibi yapması çok kolay bir patik modeli oldu. Son iki ilmeğim. Bakın son ilmeğimi de ipimi öne getiriyorum. Ters olarak ördüm. Ve bir sıramı ördüm. Bu şekilde örgümün ön yüzüne gelmiş olduk. Şu bizim başlarken burada kısa kalan ipimiz örgümüzün ön yüzündeyiz demektir. Ön yüzünde şimdi hemen desenimizi kuracağız. Örgümüzün ön yüzünde bakın birinci ilmeğimi örmeden alacağım ve sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bakın dokuz tane ilmeğimi düz olarak ördüm. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Şimdi burada diğer ipimizi alacağız. Hemen modelimizi kurmaya başlayalım. Bakın şöyle ipimi alıyorum. bir, iki tane ilmeğimi ördüm. Üçüncü ilmeğimi yine kremle örmeye devam ediyorum. Burada modelimizi kurduk. dokuz tane ilmekten sonra geri kalanını düz örelim. Tersten de gelip yine düz bir şekilde örüp kahverenginin olduğu yere kadar örelim. Örgümün ters yüzünde yine bakın kalan ilmeklerimi düz olarak ördüm. Burada iki tanemizi bu şekilde örmüştük. İpimi öne getiriyorum. Çaprazından üstünden geçirerek bu şekilde örelim ki delik oluşmasın. Yine düz olarak bir, iki taneyi ördüm. İpimi öne getiriyorum. Yine çaprazından bu dokuz tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Çok basit ve çok kolay yapımı var. Ben burada anlatmaya çalışacağım elimden geldiği kadarıyla. Buralarda herhangi yapacağımız bir işlem yok. Haroşa olan kısımları yine haroşa olarak örüyoruz. Kesinlikle bu tarafta ilmek arttırma ve eksiltme yok. Bakın kutucuğumuzun bir sıra haroşasını ördük. Kutucuğumuz iki, iki sıra haroşa sırasından oluşuyor. Yine buradaki dokuz ilmeğimizi örelim. Buradaki dokuz ilmeğimiz sabit duruyor.
Evet, geldik yine bakın dokuz tanemizi ördük. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Şimdi buraya geldiğimizde yine renk değişimini yapacağız. Aynı rengimizi alıp iki tane düz olarak örüyoruz. Yine kreme geçtim. Kremi de düz bir şekilde örerek devam edeceğiz. Yine ön yüzde düz olarak örelim. Tersten de düz olarak örüp şu bölüme gelelim. Evet, yine geldim aynı bölüme. Bakın düz olarak ördüm. Şimdi ipimi öne getiriyorum. Diğer ipimi şöyle arkaya verip bu iki tanemi yine düz olarak örüyorum. Her bir kutucuğumuz iki diş haroşadan oluşuyor. İpimi öne getirip krem rengi ipimi arkaya veriyorum ve bu dokuz tanemi düz olarak öreceğim. Gördüğünüz gibi böyle iki diş haroşadan oluşan bir kutucuk ördük. Buradaki dokuz ilmeğimiz sabit kaldı. Şurası örgümün sağ tarafı, burası sol tarafı. Kutucuklarımızı sola doğru götüreceğiz. Bu sağdaki dokuz tane ilmeğimize dokunmayacağız. Şimdi burada yine dokuz tanemi öreceğim. İkinci kutucuğu nasıl kuracağım onu da göstereceğim. Dediğim gibi bu dokuz tanesi burada sabit kalacak. Sola doğru kaydıracağız kutucuklarımızı. Şimdi bu iki tane gördüğünüz gibi yaptığımızı yine kremle öreceğiz. Sola doğru kaydıracağımız için şuradan iki tane rengini değiştirerek yine örmeye devam edeceğiz. bir, iki. Gördüğünüz gibi sola doğru kaydırdım iki taneyi. Şimdi yine kremle devam edeceğiz. Bu şekilde aynı şeyi tekrarlayacağım için sevgili hanımlar, buradan bakın. Burada dokuz tanemiz vardı. Şu iki tane üstüne katınca on bir oldu. Ama biz burayı dediğimiz gibi sağımıza hiç dokunmuyoruz. Sola doğru kutucukları kaydırarak kaç tane kutucuk yapacağız? Bakın şöyle göstereyim sizlere. Şu kısmı yapıyoruz şu anda. Bakın buradan aşağı doğru ilerliyoruz. bir, iki, üç, dört. Her bir kutucuğumuz iki sıra haroşadan oluşuyor. dört tane kutucuğumuzu yapalım. Ondan sonra birlikte devam edelim. Evet, bu şekilde dört kutucuğumu tamamladım. Şu anda örgümün ters yüzündeyim. İpimi öne getirip son ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Şöyle ön yüzden baktığımda bakın buradan başlamıştık. dokuz ilmek bırakıp burada bir kutucuk yaptık. Sonra sola doğru ilerledik. bir, iki, üç, dört.
Eğer ki siz daha büyük patiklere göre yaparsanız, mesela iki üç yaş çocuklara göre burada bir kutucuk arttırabilirsiniz. Tabii ki de ilmeklerinizi de arttıracaksınız ona göre. Şimdi buradan bakın sola doğru gittik. Şimdi tekrar sağa doğru kutucuklarımızı ilerleteceğiz. Hiçbir zorluğu yok. Bu şekilde kahverengiye iki tane ilmek kalana kadar bu şekilde düz olarak örüyorum. Şimdi sağa doğru geleceğim bana göre. Bakın burada, burada örmüyoruz. Şimdi şuradaki iki kremin üzerine rengimizi değiştireceğiz. bir, iki. Kahverengiyi de yine kremle öreceğiz. Sıramızı tamamlayalım. Tersten buraya kadar gelelim. Evet, tersten geldim. Bakın burada ipimi öne getiriyorum, krem rengi. Diğer rengimi alıp o iki ilmeğimi yine aynı rengiyle örüyorum. İpimi öne getirdim. Yine kremle devam ediyorum. Şöyle de göstereyim. Bakın bir diş haroşa oluştu. Bir sıra daha gidip gelelim. İki diş haroşa olsun. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört tane ilerledikten sonra kutucuğumuz sola doğru ilerledik. Şimdi sağa doğru ilerleyeceğiz. Bakın yine sayacağız. Şu dördüncüden sayacağız. Kafanız karışmasın. bir, iki, üç, dört. Tekrar bir, iki, üç, dört. Burada dokuz tane kremimiz kalacak. Yine dört tane kutucuğumuzu tamamlayalım ama bununla birlikte kafanız karışmasın. Bu bizim dönüş noktamız aslında bir, iki, üç, bir, iki, üç olacak. Tamamlayalım bunu da böyle. Evet, dört sıra yine kutucuklarımı tamamladım. Örgümün ters yüzünde yine haroşa. Bu taraflarda anlatılacak bir şey olmadığı için fazla da sizi sıkmak istemiyorum sevgili hanımlar. Bakın şimdi geldim örgümün ön yüzüne. Ne yaptık? Burada dokuz ilmek bıraktık ve iki, iki tane ilmeği diğer rengimizle ördük. Kutucuklarımız ikişer sıradan haroşa sırasından oluşuyor. bir, iki, üç, dört. Tekrar buradan sayıyoruz. bir, iki, üç, dört. Yine buradan baktığımızda iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane ilmeğimiz sabit kaldı yerinde. Burası patiğimizin üst kısmı olacak. Burası alt kısmı olacak. Şöyle bir V oluşturduk. Şimdi burada kesme işlemimiz var. Bakın bu şekilde sayacağız ilmeklerimizi. İkisini bir aldım. Teke düşürdüm ve şişime aktarıyorum. Bir ilmek eksiltmiş oldum. Toplamda dokuz ilmeğimiz var.
iki, tekrar şişimi aktarıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, son iki ilmeğim kaldı. sekiz. dokuz tane ilmeğim vardı. Bakın bir ilmek kaldı. Şimdi V'mizi aynı burada başladığımız gibi tekrardan kutucuğumuzu böyle sola doğru götüreceğiz. Yani şunu da kremle öreceğiz. Bakın şu iki taneyi. Üç tane ilmeğim oldu. Geri kalan iki tane ilmeğimi yine dönüş yaptım. Bakın ilerlettim iki tane. Sola doğru yine dört kutucuğumu tamamlayacağım. Sıramızı tamamlayalım. Terse gelelim. Evet, yine aynı rengime geldim. Burada değiştiriyorum. Artık kutucukları yapmayı biliyoruz. İpimi öne getiriyorum. Burada üç tane kremim var. sekiz tane ilmek kestik burada. bir, iki, son ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Bakın şimdi artık bu şekilde yirmi altı ilmekle başlamıştık. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz ilmekle devam edeceğiz. Böyle bir tane V'mizi yaptık. Şimdi bir V daha yapacağız. sekiz ilmek eksilttikten sonra bakın şöyle de göstereyim. Bir V böyle yaptık. Burada eksilttik sekiz ilmek. Tekrar bir V daha yapacağız. Artık ilmek eksiltmeden, arttırmadan şöyle göstereyim sizlere. Böyle saydığımızda bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, tekrar bir, iki, üç, dört. İkinci V'mizi tamamını yapalım bu on sekiz ilmeğin üzerine. Ondan sonra birlikte devam edeceğiz. Örgümün ters yüzündeyim. Bir sıra daha V'lerimi oluşturdum. Şimdi ön yüzde nasıl olduğunu da göstereceğim sizlere. Bakın son iki tanemi bu şekilde öreceğim. Bir ilmek kremle vardı, başlamıştık. Yine bir ilmek kaldı. Onu da bu şekilde ters olarak örüyorum. Şöyle ön yüzden baktığımızda bakın buradan başlarken bir tane kremimiz vardı. Yine bir tane kaldı. Aynı V şeklini tekrardan verdim. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört.
dört tane oldu. Burası bizim patiğimizin şu ön kısmı. İki sıra V oluşturduk. Şimdi burada sekiz tane ilmek ön yüzden kesmiştik. Şimdi sekiz tane ilmek buradan arttıracağız. Burası dediğim gibi patiğimizin şu ön kısmı olacak. Şimdi burada sekiz tane ilmeğimizi arttıralım. Şöyle bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz ilmek e, kesmiştik. sekiz ilmek arttırdık. Yani yine yirmi altı ilmek oldu şişimizin üzerinde. En başta yirmi altı ilmekle başlamıştık. Şimdi bakın hepsini bu ilmekleri düz olarak öreceğim. Siz daha büyüğünü de yapabilirsiniz. O da ilmek sayısına bağlı. Hem başlarken ilmeğiniz fazla olacak hem de bu kutucuklardan ben dörtlü yaptım. Siz beşli yapabilirsiniz. Evet bakın dokuzuncu ilmeğimi de ördüm. sekiz tane arttırdım. iki, dört, altı, sekiz, bir tane de vardı. dokuz tane ilmeğim oldu. Şimdi bakın buradaki iki tane kremimizi tekrar üçüncü bir V yapacağız. İki tane ileriye atlayacağız. Bunları da kremle örelim iki taneyi. Şimdi hemen yanındaki ilk iki tane ile yine kutucuklarımıza başlayacağız. Başladığımız noktaya geldik. Bakın. İki tane ördüm. Tekrar kremle öreceğim. Başta hangi işlemi yaptıysak aynısıyla devam edelim. Sıramızı tamamlayalım. Tersten de yine düz olarak örüp burayı da yine aynı rengiyle öreceğiz. Ve ön yüzde tekrar birlikte yapalım. Evet, gördüğünüz gibi bir, iki V oluştu. Üçüncü V'de buradan başlamıştık. dokuz ilmek bırakıp sola doğru, yani şu başlangıç ipimize doğru yine dört tane kutucuğumuzu yapalım. Bakın burada bir tanesi var. İkinciyi başladım. üç, dört. Burada dokuz ilmek kalana kadar bir V daha bu şekilde yapacağız. Ondan sonra patiğimizi bitirmiş olacağız. Dediğim gibi çok kolay ve rahat yapımı var. Bu şekilde yine ilmeklerimizi öreceğiz. Artık ilmek arttırma, eksiltme yapmayacağız. Sadece bir tane V daha kutucuklardan oluşturacağız. Her bir kutucuğumuz başta da söylediğim gibi iki haroşa sırasından oluşuyor. Bakın yine bu ikinci sırayı yapacağım.
Bir V daha oluşturalım. Patiğimiz üç V'den oluşuyor. Evet, aynı şekilde burada hangi işlemi yaptıysak bu şekilde burada da aynısını bir V'mizi tamamlayalım. Bu yirmi altı ilmeğin üzerine ondan sonra patiğimizi bitirelim. Şu anda örgümün ters yüzündeyim. Yine bir sıra V'mi tamamladım. Bakın son kez burada yine bu şekilde ipimi arkaya verip bu iki taneyi öreceğim. Ve ipimi öne getiriyorum. Kremle sıra sonuna kadar devam edelim. İpimi öne getiriyorum. Son ilmeğimi ters olarak örüyorum. Artık burada şu ipimizi kopartalım. Bununla daha işimiz kalmadı. Onu içeride saklayacağım birazdan. Bakın şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Şöyle patiğimi göstermek istiyorum. Bakın buradan başladık. Dörder dörder böyle bu şekilde en son olarak yine bir, iki, üç, dört başlarken burada iki, dört, altı, sekiz, dokuz ilmekle başlamıştık. Yine dokuz ilmeğimiz kaldı ve bu şekilde patiğimiz bitti. Bakın sayıları eşit ve çok kolay yapımı. Yalnız burada başlarken bakın şu altta bir diş haroşa gözüküyor. Burada da yine bir diş haroşamızı yapalım. Yani ön yüzde bir sıra gideceğiz, bir sıra döneceğiz. Ön yüze gelelim. Ondan sonra ilmeklerimizi kapatacağız. Artık kutucuk yapmayacağız. Bitti. İpimizi de kopardık. Tamamını krem rengiyle öreceğiz. Şurada ipim var. Onu da böyle arada yürüterek gizleyeceğim. Bakın. Şimdi bir sıra gidelim, bir sıra dönelim, ön yüze geçelim. Evet, bakın en üstte bir diş haroşam gözüktü. Şimdi artık ilmeklerimizi kapatacağız. Bakın ikisini bir alıyoruz. Teke düşürüyoruz. O tek ilmeğimizi şişimize aktarıp tekrar ikisini bir alıyoruz. Bu yirmi altı ilmeğimizin tamamını böyle kapatacağız. Ondan sonra patiğimizin dikimine geçeceğiz. İkisini bir teke düşürüyorum ve tekrar şişime aktarıyorum. Evet, ilmeklerimizi kapatalım. Örgümüzün ön yüzünde bu işlemi yapıyoruz. Evet, son iki ilmeğim kaldı. Bu son iki ilmeği de bu şekilde kapatarak, burada ipimizi çok uzun kopartmaya gerek yok. Hemen şöyle kısa bir şekilde kopartıyoruz ve Böyle bağlıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi çok kolay ve çok basit. Elimden geldiği kadar sizlere anlatmaya çalıştım. E, şimdi artık patiğimizi dikmeye başlayabiliriz. Evet, göründüğü gibi bakın patiğimiz bu şekilde. Önce işaretimizi alalım. Bakın şimdi şöyle dikeceğiz. Şurada görüyorsunuz. Hemen burada eksiltme yaptığımızın yerinden şöyle alt kısmına şuradan işaret alacağız. Neden işaret alacağız? Üstle alt kısmı aynı şekilde aynı sayıda olsun diye. Bakın şöyle buraya bir ip takacağım yerimi kaybetmemek için. Yine hemen bakın şurada arttırdığımız yerden yine işaret buradan alacağım. Önce alt kısmından işaret alalım. Bakın şöyle şu ikisinin arasında işaretimi aldım. Şimdi ipimi hazırladım, iğneme geçirmek için bağlamıyorum. Şuradan ön yüzden bakın şöyle yakına getireyim. İlmeklerden böyle iğnemle geçeceğim. İki tarafı da alıyorum. Tek taraflı değil. Bakın bu şekilde şuradan ipimi çıkarıyorum. İpimin ucunu bağlamamıştım biliyorsunuz. Buradan şöyle bağlayacağız. Üst kısmını yaptım önce bakın. Bütün maharet dikişinde hemen bakın şeklini aldı. Burada ipimizi biraz uzun bırakalım düğmemizi buraya dikmek için. Sizler pomponla da süsleyebilirsiniz. Elinizdeki imkanlarla ne varsa onunla süsleyebilirsiniz. Dediğim gibi ipimi burada biraz uzun bırakacağım. Evet, alt kısmını da bakın işaret aldığım yeri görüyorsunuz. Yine şuradan hemen haroşanın yanından bakın. Buradan iğnemi batacağım. Tek tek yine çift olarak ilmekleri şöyle alacağız. Buranın tamamını göstermek istiyorum sizlere. Çünkü dikimi de çok önemli. Bakın son olarak battığım yerden ipimi çıkartıyorum. Hemen burada yine aynı sistemi yapacağız. Bağlayacağız ama bu sefer tersten şöyle. Bakın tersine doğru. Burayı da büzme işlemini yaptıktan sonra şöyle kapatıyoruz. Sıkı bir şekilde.
Evet, hemen tersten de dikimine başlıyoruz. Dikiminde hiçbir şey yok. Bakın şurada bağladığımız yerden hemen içteki V'lerden alıp dikeceğiz. Bir dal buradan, bir dal buradan alıyoruz. Bakın. Böyle buraya kadar dikelim. Buradan buraya kadar bu şekilde diktim. Bakın şimdi dönüşte yine aynı şekilde karşılıklı V'leri alıp dikeceğiz. Bakın. Bir buradan, bir buradan birer dal alarak yukarı kadar dikim işlemini bitireceğiz. Birer dal alıyoruz. Şöyle bakın. Evet, yukarı kadar gidelim. Burada da ipimizi kopartalım. Evet, patiğimizi bu şekilde diktik. Bakın. Şimdi böyle ön yüzünü katlayalım. Bakın gördüğünüz gibi çok da kaba değil. Şurada bıraktığım ipimle de şöyle düğmemi dikeceğim. Evet sevgili hanımlar, bakın patiğimin alt kısmından da şöyle göstermek istiyorum. Gayet de güzel oldu ve bir o kadar da kolay. Beni izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Böyle bebeğinizle beraber kombin yaparak giyinebilirsiniz. Evet, hoşça kalın.